KDV tevkifatı genellikle devlet kurumlarına satış yapan firmaların kullandığı bir özelliktir. KDV tevkifatı her firmada değişkenlik gösterebilir. <clears throat> Bunu da programda önce ayarlamamız gerekir. Logonun altındaki alana tıklıyoruz. Seçenekler diyoruz. Burada tevkifat payı ve paydası otomatik olarak 2/3 geliyor. Bunu her firmada değişkenlik gösterebilir. Bunun oranlarını bilmiyorum. 1/3 diyelim. Tamam dedim. Daha sonra programda tevkifat uygulanacak ürünlerimizi her birinde tevkifatın seçili olması gerekir. Tevkifat uygulayabilmemiz için. Bunun için de stok kartlarına giriyorum. Tevkifat uygulanacağı seçiyorum. Kaydediyorum. Diğer ürünlerime de ekliyorum. Bunları işaretliyorum ve kaydediyorum. Daha sonra bu ürünlerden satış gerçekleştirelim. Diyelim ki bu belediye olsun. Stok listesinden ürünlerimi seçiyorum. Programda biçimlendirme özelliğini kullanarak tevkifatı uygulayıp uygulamadığını faturamda göreceğim. Buradaki true olan bütün ürünlerde tevkifat uygulanacak düğmesi seçilidir. Bunu belirtmekte şu anda. Sağ tuş KDV tevkifatı uygula diyorum. Tevkifatın payı ve paydasını seçiyorum. Hangisini kullanıyorsanız. Tevkifat uygula düğmesine tekrar basıyorum ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi tevkifatı uyguladı ve oranlarını da karşımıza getirdi. Stoklarda ve faturada tevkifat uygulama işlemi bu şekilde yapılmaktadır.